on beş yaşında erkek çocuğu e, e, kurşunlanma ile geldi. Batında e, akut batın olması üzerine açtık hastamızı. Bağırsak yaralanması ve mesane yaralanması nedeniyle e, hem bağırsağını hem mesanesini onardık. Mısır'dan Gazze'ye geçer geçmez bir şey fark ettim ve beni çok etkiledi. E, ta Mısır'dan Gazze'ye geçene kadar bütün suratlar asıkken Gazze'ye girdiğimiz anda bütün bu savaşa, acıya, yokluğa, bütün bu sıkıntılara rağmen hep gülen insanlar gördüm. Bu beni çok etkiledi. Ee, bizi çok iyi karşıladılar. Özellikle Türkiye'den geldiğimi duyan birçok kişi gelip e, hani bana direkt boynuma sarıldı. Burada e, çok ciddi sağlık problemi var. Çünkü hastanelerin e, hemen hemen hepsi kullanılamaz durumda. Bir, bazıları yıkılmış, bazıları kullanılamıyor. E, ve ameliyat yapılabilen sadece iki üç tane hastane var. O iki tane hastaneden birisindeyim ben şu anda. Çok yakın çevreyi, hastanenin yakın çevresini bombaladılar. Bu saatte hastanenin, ameliyathanenin kapısındaki durum da bu. Gazze'de yani bunca e, sıkıntıya şeye rağmen, e, uğraştıklarına rağmen e, biz hani bir haftadır buradayız. E, bütün e, iftarlarını, sahurlarını bizimle paylaştılar.